Arkadaşlar, Sinema Ciddi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bir serimize devam ediyoruz. Yabancılardan uyarlanma diziler yediyi çekiyoruz arkadaşlar. Seviyorsunuz bu seriyi. Birinci sırada No üç yüz dokuz arkadaşlar. İkinci sırada e, bir şaşırdığım bir film. İçeride arkadaşlar. Gerçekten de İçeride filmine ben çok şaşırmıştım. Yani e, bir şok etkisi gibi bir şey yaşadım. Yani olamaz dedim. Çünkü bir Türk klasiği gibi bir şeydi. No üç yüz dokuza da şaşırmıştım. Üçüncüsü arkadaşlar e, Cuma'ya Kalsın. Sanırım eskilerden bir dizi, ben izlemedim. Dördüncü olarak arkadaşlar Hayat Gibi. Hayat Gibi ben bu da eskilerden bir dizi, izleyemedim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.